Aşağıdakilerin hangisinde virgülün kullanımıyla ayraç içinde verilen açıklama uyuşmamaktadır? Tırnak içine alınmayan alıntı cümlelerinin sonuna konur. Arkadaşlar bir kişinin cümlesini kendi cümlemizin içerisinde olduğu gibi aktarırsak onu ya tırnak içine alırız ya da tırnak içine almayıp o cümlenin bittiği yere virgül koyarız. Bakalım. Anladım ki sen de herkes gibisin demiş şair meşhur şiirinde. Arkadaşlar şairin bir dizesini olduğu gibi aldık. Bu bir cümle aynı zamanda. Ancak bunu tırnak içinde vermedik. Dolayısıyla bunun bittiği yere virgül koyduk. Yani buradaki açıklamayla örnek birbiriyle uyuştu. Bunu geçtik. Uzun cümlelerde yüklemden uzak kalmış özneden sonra kullanılır. Çalışma masalarına gömülmüş gençler. Her türden bilgi içeren bir kitap denizi karşılar sizi kütüphanelerde. Arkadaşlar burada bir seslenme var. Nedeni şu, bakın cümleyi doğru okursanız gençlere burada sesleniliyor. Çalışma masalarına gömülmüş gençler. Yani burada bir seslenme var. Şimdi seslenmelerden sonra genelde ünlem ya da virgül kullanılır. Şuna bakarız. Seslenmeden sonra gelen ifade küçük harfle başlıyorsa biz oraya virgül, büyük harfle başlıyorsa ünlem işareti koyarız. Peki ünlem nereye gitti? Bakın cümlenin sonuna gitti. Burada bir seslenme var. Seslenmeler ünlemdir arkadaşlar. Ünlemler de cümle dışı unsurdur. Yani cümlenin bir ögesi değildir. Yani buradaki açıklamayla örnek birbiriyle uyuşmamaktadır. İsterseniz cümlenin yüklemini ve öznesini bulalım, bunu anlayalım. Karşılar yüklem, karşılayan ne? Her türden bilgi içeren bir kitap denizi, özne. Gördüğünüz gibi o ifade özne de olmadı. Dolayısıyla burada örnek ile açıklama birbiriyle uyuşmadı. Bizim cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Duvarda asılı duran paslı kılıç, dedesinden kalan en değerli eşya, odadaki tek nesne sayılırdı. Ara sözlerin ya da ara cümlelerin başına sonuna konur demişiz. Arkadaşlar burada bir ara söz var. Ara söz şu ifadeyi açıklıyor. Duvarda asılı duran paslı kılıç. Yani dedesinden kalan en değerli eşya. Arkadaşlar ara sözlerin ya da ara cümlelerin önüne ve sonuna ya birer virgül ya da birer kısa çizgi kullanılır. Burada virgül kullanılmış. Burası bir ara sözdür. Dolayısıyla bu cümlede hata yok. Bunu geçtik. Anlam karışıklığını gidermek için kullanılır. Müdür yardımcılarıyla oldukça iyi anlaşıyor ve onlara güveniyordu. Biz bu virgülü kaldırırsak şu anlamda ortaya çıkabilir. Müdür yardımcılarıyla, yani müdür yardımcılarını kastetmiş olabiliriz. Bu anlamda ortaya çık- çıkabilir. Bunu kaldırırsak anlam karışıklığı, yani anlatım bozukluğu olur. Dolayısıyla virgülün kullanımı burada örnekle uyuşmakta. Tamam. Yalın, akıcı ve duru bir dil kullanması eserlerinin çokça okunmasını sağlıyor. Eş görevli sözcüklerin arasında kullanılır. Bakın arkadaşlar. Yalın, akıcı ve duru bir dil. Arkadaşlar dil burada isim. İsim. Nasıl dil? Yalın dil, sıfat. Nasıl dil? Akıcı dil, sıfat. Nasıl dil? Duru dil, sıfat. Gördüğünüz gibi bunların görevleri aynı. Yani bunlar eş görevli. E bunların arasında virgülün kullanılması da doğrudur. Yani örnekle açıklama birbiriyle uyuşmaktadır. Cevabımıza B seçeneği demiştik arkadaşlar.